Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün bir sürü resim yapıp onları satmaya çalışacağız. Ve gerçekten Robux kazanacağız. Böyle bir oyun varmış arkadaşlar ya. Duyar duymaz çekmek istedim. Hadi o zaman yavaş yavaş resimlerimizi yapmaya geçelim bence. Ama tabii ki de her videoda olduğu gibi bu videoya da like atıp kanalıma abone olup bir de bildirimleri açıp öyle geliyorsunuz, tamam mı? Burada herkesin kendine ait resim yapma alanı var. Baksanıza bir sürü resimler falan yapıyorlar. Şimdi hemen biz de bir tane resim yapıp satışa koyalım arkadaşlar. İlk olarak ne çizsek acaba? Bence bir manzara çizebiliriz. O zaman hemen yeşil bir alan yaparak başlayalım. Şuradan şöyle sağa doğru çeksem. Acaba düzgün mü yapsam, böyle yamuk mu yapsam ya? Nasıl beğenilir ki? E neyse şimdilik şöyle yapalım. E burayı komple kaplayabiliyoruz bu arada. Şu kalemle mi oluyordu ki acaba ya? Yok arkadaşlar, şunda oluyordu. Heh, tamamdır, yaptık işte.
Created with free version for non-commercial use.
E şimdi burayı düzeltsek mi acaba ya? Bu birazcık fazla yamuk oldu sanki. Neyse önce bir gökyüzümüzü yapalım şöyle. Açık mavi renk bence gayet güzel olur. Acaba bu resmi kaç Robux'a satabiliriz ki arkadaşlar? Yani çok da yüksek fiyat vermek istemiyorum ama en az bir beş ya da on Robux'a gitmesi lazım bence. Neyse biz resmimize odaklanalım. Şimdi güneşi çizeceğim arkadaşlar. Güneşsiz resim olmaz, manzara da olmaz. E şunu şuradan kapatalım şöyle. E tamamdır. Şöyle yuvarlak mı çizsem ya? Burada da yuvarlak yapamıyoruz ki, her yer kare kare. Şimdi de güneş ışınlarını yapalım şöyle köşelerinden. Gerçekten çok iyi olacak ya. Bu resmi var ya, ilk resmim olduğu için çok özeneceğim. E, bir de şuradan yapsam şöyle. Tam sanki ışınları net olmadı ya. Birazcık daha köşelerden uzatayım şöyle. Heh, tamamdır. İşte şimdi güneşe benzedi. E, birazcık yamuk olmuş olabilir ama siz de idare edin artık arkadaşlar. Elimden anca bu kadar geliyor.
A few moments later.
Son olarak şu ağacın elmalarını da koyduk mu? Tamamdır. E, bir tane daha mı koysam? Ya da yeter bu kadar elma. İşte resmimiz bitti arkadaşlar. Hadi hemen gidip satışa koyalım. Gerçekten çok heyecanlıyım. E, bu resmin ismi ne olsun? E, burada ev var. O zaman resmin ismi bence ev olabilir arkadaşlar. Evet, resmimizi satışa koyduk. Ama sanki otuz bin, yüz on beş bin Robux biraz fazla mı oldu ya? Neyse ben bunu biraz daha ucuza koyayım arkadaşlar. Evet, şimdi beş Robux'a koydum. Bence gayet alınabilir durumda arkadaşlar. Mirnav da çok beğenmiş. Ama beğendim deyip deyip duruyorsun yani Mirnav. Şurada dükkanın ilk siftahını yapacağız ya. İnsan şu resmi almaz mı? Neyse hadi biz yenisini yapmaya başlayalım arkadaşlar. Şu anda yapacağım resim o kadar çok değerli olacak ki. Yani onu çok büyük Robux'lara satabilirim arkadaşlar.
Created with free version for non-commercial use.
Eğer tahminleriniz varsa aşağıya yazabilirsiniz. O zaman ben çizmeye başladım bile.
Dandini dan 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 dandini dan. Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana, ko bostancı danayı, yemesin lahanayı. Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana, ko bostancı danayı, yemesin lahanayı. Yerin altında
Şu pelerinin önünü de yaptık mı? E bir de şu kollarını mı ayırsak ya? E şurayı da şöyle yapalım. Tamamdır. Bunları da yaptıktan sonra bitiriyorum arkadaşlar. Çok güzel olmadı mı ya? Ben çok beğendim gerçekten. E şuradan da bir tane yapalım. Heh, tamamdır. İşte bu kadar. Oğlum ya çok yakışıklı olmadı mı? Babi abi bunu görse kesin çok beğenirdi arkadaşlar. Bir de burada olsaydı satın alırdı biliyorum ya. Bunu bitirelim. E, bu resmin resmi de tabii ki de babi olacak ya. Ne olacak başka? E, tamamdır. Şimdi bunu satışa koyacağım arkadaşlar. Vallahi en az bir on bin ya da yirmi bin Robux'a gider bu resim ya.
Abla bak gel anlaşalım. İki Robux olsun. İki Robux'um var diyorum sana.
Ya iki Robux kurtarmaz diyorum ya. Bir fırçanın fiyatı ne kadar sen şu anda biliyor musun? Zaten on bin Robux'tan beş Robux'a da nasıl düşürdük pazarlıkla hiç anlamadım ki. Neyse arkadaşlar resmimi koydum beş Robux'a. Vallahi babi abi o kadar ucuza satamam, haberin olsun. Yani aslında onu satamam ama sadece resmini satıyorum. Neyse arkadaşlar ya, gidip birazcık başka resimlere bakalım. Burası da Mirnav'ın yeriymiş. Oo, güzel şeyler yapmış aslında Mirnav. Acaba hangisini satın alsam? Vallahi ikisi de çok sanatsal duruyor aslında ya. Bu yeşil olan değil de sanki bu biraz hoşuma gitti arkadaşlar. O zaman bunu satın alıyorum. Bir de on Robux'a koymuş ya. Hiç pazarlık da yapmıyormuş. Etiket fiyatı mıymış neymiş? Vallahi dolandırılmış gibi de hissediyorum ama neyse Allah'tan resmi güzeldi arkadaşlar. Şimdi gidip onun resmini kendi tezgahıma koyacağım. Acaba ne kadara koysam ki? Şurası tam o resme göre bence. Ben şimdi bu resme gittim Mirnav'dan on Robux aldım. Geldim burada beş Robux'a satıyorum. Sanki bu işte bir terslik mi var? Tam tersi olacaktı galiba arkadaşlar. Yanlışlıkla yanlış fiyat verdim ya. Artık işe koyulmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu dükkanın kirası çok fazla. Onu çıkartmam lazım bir an önce. Hemen bir tane daha resim yapalım. Bu sefer böyle güzel bir çiçek resmi yapmak istiyorum. Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak.
Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana, ko Bostancı danayı yemesin lahanayı. Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana. Ko bostancı danayı yemesin lahanayı. Yerin altında beni bul bul.
Şuraya şöyle bir de zemin yaptıktan sonra işimiz tamamlanıyor arkadaşlar. Çiçeğime baksanıza, çok güzel olmadı mı? Gerçek olsaydı onu her gün gelip sulardım. O kadar çok sevdim ki. Bunu da hemen satışa koyacağım. Ve galiba bunu da beş Robux'a koyacağım arkadaşlar. E, bunun ismi de tabii ki de çiçek olacak. Yani birazcık düz mantık düşünüyor olabilirim. Ama başka ne isim koyabilirim ki? Gayet de güzel oldu bence arkadaşlar. Hadi şimdi bunu satılığa çıkartalım. Vallahi Mirnav resmini oradan kaldıracağım. Kusura bakma, haberin olsun. Evet, çiçeğimizi de koyduk beş Robux'a. Bence çok güzel oldular arkadaşlar. Ama hepsi çok güzel diyor, hiçbirisi satın almıyor. Böyle olmaz ki ya, ben bu dükkanın kirasını nasıl çıkaracağım? Baksana şu çiçeğin güzelliğine. Kimde gördünüz böyle bir tablo? Haksız mıyım arkadaşlar ya? Burada çok güzel manzara fotoğrafım var. Babi abinin resmi var. Yani bir sürü şey yaptım ya. Acaba gidip birazcık da diğer yerlere mi baksak, hangi resimleri yapmış, neler çizmişler?
Created with free version for non-commercial use.
Onlar da önemli. Eğer çok beğendiğim resimler olursa belki satın alabilirim.
Oha, Babi oyunda.
Evet ya babi oyunda. Sen sanattan anlayan birine benziyorsun. Burada resimlerimi incele, tamam mı? Belki satarız arkadaşlar. Neyse hadi şunlara bakalım neler çizmiş. E, burası boş. Burada böyle değişik dilden bir yazı yazıyor sanki. Tabii ki sadece sanattan anlayanlar, yani benim gibi insanlar anlar bunu. O yüzden çok güzel ama yirmi beş Robux hak etmiyor bence. Burada o Türk bayrağı çizmeye çalışmış sanırım. Bir de askeriye gibi bir yer galiba. Bunu tam anlayamadım arkadaşlar ya. Ama güzelmiş. Bunu da beğendim. on Robux için bence değmez arkadaşlar, bunu almayalım. E, burada var bir tane. Burada da çok sanatsal bir çalışma var. Sarının, beyazın ve mavinin uyumunu göstermeye çalışmış. otuz beş Robux istiyor ya. Bu birazcık çok gibi arkadaşlar. E, şuna bakalım. İşte bu ya. Gerçekten sabahtan beri aradığım resim bu. Bir Robux. Gerçekten bunu alacağım galiba arkadaşlar. Her şeye değer diye düşünüyorum. Resmen büyülenmiş gibi hissediyorum. Daha önce hiç böyle bir tablo görmemiştim. Bunu hemen envanterime ekledim arkadaşlar. Hemen sıradaki ressamımıza geçelim. Oo, burada Türk bayrağı çizilmiş. Gerçekten buna bütün Robux'ları verebilirim arkadaşlar.
Baş koymuşum Türkiye'min yoluna, düzene yokuşuna, ölürüm Türkiye'm.
Hemen bir sonraki resmimize bakalım. Burada da çok değişik bir çalışma var. Diğer resme baktığımızda da arkadan kopya çekmiş. Oğlum kopya çekmeden yapın ya. Kendiniz yapın, tamam mı? Aferin, oraya bak, birazcık kırmızılık turunculuk ekle, güzel olur kanki. Ee, burada ne varmış?
Oo, şeytan yapmış. Gerçekten bu çok güzel olmuş ve değişik olmuş arkadaşlar. E, burada henüz bir şey yok. Ve burada da bir tane robot var. Bu çok güzel olmuş. Şu da şeye benziyor arkadaşlar. Emirhan'la birlikte soygun yapmıştık. O adama benziyor işte. Burada da bir tane çocuk var. Gayet güzel çiziyorlar o. Ama benim resimlerimden daha güzel değil arkadaşlar. Burada da bir tane dünya resmi var. Ve gayet de özenilmiş ve güzel çizilmiş. Bunu da beğendim arkadaşlar. Şimdi herkesten fikir alıyorum ki bir sonraki videoda güzel şeyler çizebilelim. Bu da uzayı çizmiş. Bu da güzel olmuş arkadaşlar. E, bu arada şurada bir tane ördek çizilmiş ama oğlum kırmızı ördek mi olur ya? Sarı yapacaktım bunu. Tam tersi yapmış. E, Allah. Tam koronayı yorumluyordum. Gitti arkadaşlar ya, oyundan çıktı. Neyse hadi kendi alanımıza dönelim. Bu arada video bittikten sonra takipçilerimin masalarına gidip resimlerine bakacağım ve beğendiğim resimlerini satın alacağım. Onlar da çok güzel çizmişlerdi. Şimdi yavaş yavaş video kapanışına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ve ayrıca bu videoya like atıp kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.